Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hatıra videosu ilk çekiyorum. Kanalımıza videomuza abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bugün oturmaya gidiyoruz. Hatıra videosu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle alayım. El nerede? Aynen kapı kilitli mi? Düşüyorduk. Kapı kilitli mi?
Evet.
Sen önden in, düşüyorduk. Peki bana. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah çeker uzun video. Bir dakika. Evet arkadaşlar biraz karanlık olabilir. Şöyle göstereyim. <laughs> Aynı karanlıklar göremedim de döndüğünü kameranın. Ha tamam dönmüş çekiyor. Kim konuşuyor abi?
Çocuklar. Hadi gel.
Abilerdir. Arkadaşlar bu video bize çekemeyenlere gelsin. Düşmanlara gelsin bu video. Heh. Lan bu kedi mi? Kedi aynen. Bizim evde de kedi vardı. Aynen zannettim. Bu video düşmanlara çekemeyenlere gelsin. Aynen şu manzaraya bakar mısın? iPhone nasıl çekiyor? Hayır. Kamera bak.
Evet,
Bir de bu tarafa. Oha! Bir de Kocaeli Gölcük'ten nefret ediyorum. Arkadaşlar şu evde var ki İstanbul'da olsaydı deniz önünde manzara. Lüks. Bizim evimiz de lüks de. Neyse. Şu YouTube'dan bir ünlü olayım. Düşmanları çatlatacağım. Bizi sevmeyenleri çatlatacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olun. Bakın arkadaşlar. Burası daha net gözüküyor. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar neden arabada yedi Neymar ya da 7-0 hala çalıyor? Çünkü onlar yine hayranları. O yaş eski bırakmaz hayranı asla aramayacaksınız.
Ama devirmem inadımdan, tüm yaralar iyileşir bir alnımla. Sen hep değil acıdan, derdi de dermanından. Bıraktım her şeyi, varsa giderim
Ben de dönmem geri. Onun istediği ben değil. Yakalamaz oluyor beni. Bakalım cehennemi beni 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 yola. Bir tek sana köleyim. Bırakıp da her şeyi oysa giderim ben de dönmem geri. Asla dönmem. Sevmediklerimi asla dönmem. Asla değil de yaşarım da sevmediklerimi dönmem. Ama sevdiklerimi dönerim.
Sana köleyim.
Dönerim yani. Seviyorum sevdiklerimi. Ama şu bu söz vardır. Sevmediklerimi yaşarım da dönmem. Yani dönmem geri. Ama sevdiklerimi yaşarım da dönerim. Korkular Tanrı'ya kötü karşıma doğdular, pes etmedim. Vurdular, pes etmedim. Sakat beni diri diri diri. Of, bırakıp da her şeyi olsa giderim ben de.
Şerefsiz var değil mi? Böyle.